Yeşilay Erzurum, Can Erzurum projesini başarıyla tamamladı. Yeşilay Erzurum anlamlı bir proje hayata geçirdi. yirmi ilçede yetmiş dokuz köy okulu ziyaret edildi. İlk, orta ve lise düzeyindeki altı bin beş yüz öğrenciye ulaşıldı.
Bu süreçte iletişim becerileri, zeka oyunları, yaşam becerileri gibi ve bağımlılıklarla mücadeleye de vurgu yaparak birçok faaliyetler düzenlendi. Ayrıca şube çalışmalarımız kapsamında iki bin yirmi dört yılı itibariyle, e, bu projemizin de katkılarıyla yüz yirmi Yeşilay şubemiz arasında en çok faydalanıcıya ulaşan şube olduk.
Projenin bu yılki etabı tamamlandı. Kapanış ve ödül töreni düzenlendi. Yeşilay Genel Başkanı Mehmet Dinç de törene katılmak üzere Erzurum'a geldi.
Erzurum'da olmaktan dolayı çok mutluyuz. Genel Merkez Yönetim Kurulu üyelerimizle beraber Erzurum'a geldik. Türkiye Yeşilay Cemiyeti olarak insanımızın ve insanlığın bağımsızlığı ile alakalı bir sevdamız var.
Yeşilay Bölge Koordinatörü Mevlüt Doğan ve Şube Başkanı Emirhan Tanay ise çalışmalarla ilgili bilgi verdi. Can Erzurum kapanış programı İbrahim Erkal Dadaş Kültür Merkezi'nde yapıldı. Programa Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Yeşilay Genel Başkanı Mehmet Dinç ve davetliler katıldı. Vali Çiftçi konuşmasında uyuşturucuyla mücadeleye değindi. Uyuşturucu riskinde dört kategoride mücadele edildiğine dikkat çeken Vali Çiftçi, Erzurum'u düşük riskli iller arasına düşürmek istiyoruz, dedi.
seksen bir vilayetimiz dört gruba ayrılmış. Erzurum bu dört kategoriden orta riskli iller grubunda yer alıyor ve sırası da on dokuzuncu sırada. Yani yirmi tane il var. Erzurum on dokuzuncu sırada yer alıyor. Bizim hedefimiz Erzurum Valiliği olarak İl Jandarma Komutanlığı ve İl Emniyet Müdürlüğü'nün ortak hedefi, İnşallah biz iki kategori daha inip mücadelemizi bu yolda, bu yolda yoğunlaştırıp en düşük riskli grup olan gruba geçmek istiyoruz.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ise konuşmasında her türlü bağımlılıkla mücadele edileceği vurgusunu yaptı.
Erzurum ülkemizin bağımsızlık timsali, bağımsızlık hareketinin başlatıldığı şehir. Aynen buradan o konuşurken dedim ki inşallah bir bağımsızlık hareketi de buradan başlatalım. Böylece ülkemizin geneline yayalım.
Bir sürü bağım, e, bağımlılık e, konu şey bölümleri var. Televizyon bağımlılığı var. Diğerlerinin isimlerini saymayayım, topluma yerleşmesin. Hepsiyle ayrı ayrı inşallah mücadele edeceğiz.
Yeşilay Genel Başkanı Mehmet Dinç de bağımlılıkla mücadelede birlik olma çağrısı yaptı. Güçlerimizi birleştirip bağımsızlık kültürü oluşturmalıyız, dedi.
Dünyada büyük bir bağımlılık dalgası üzerimize üzerimize geliyor. Amerika fentanilden perişan durumda. Güney Amerika'nın bağımlılıkla alakalı filmlere konu olmuş büyük kartelleri var. Avrupa alkolden başını kaldıramıyor. Uzak Doğu Asya ülkelerinde internetle alakalı büyük sıkıntı var. Avustralya Pasifik tarafında kumar bağımlılığı dünyada en çok para harcanan bağımlılık haline geldi. Ülkemiz Allah'a hamdolsun beş bağımlılığın hiçbirinin, hiçbirinde ilk onda değil. Olmasın diye bugün vaziyet almamız gerekiyor.
Konuşmaların ardından ilkokul, ortaokul ve lise düzeyinde üç farklı alanda düzenlenen geri dönüşüm atölyesi yarışması, aromatik kahve yapımı yarışması ve bağımlılıklara ilişkin farkındalık geliştirme kısa film yarışması alanlarında dereceye girenlere ödülleri verildi.